Şimdi size e, ekrandaki görüntülerden istemediğiniz görüntüyü silmeyi göstereceğim. Şurada dört tane nokta var. Ee, burada önce şeye geliyoruz.
Right onto Cambridge Boulevard.
Kalemi görüyoruz. Düzenleye geliyoruz. Kalem işareti. Ee, sonra sağdan ikinci dört nokta gibi olana tıklıyoruz. Burada obje silgisi diyor.
Take the next right onto Cambridge Boulevard, then turn left onto West Fairbanks Avenue.
Obje silgisine tıklıyoruz. Obje tık e, silden şu arabanın önü çıkmış.
Take the second left onto West Fairbanks Avenue.
Böyle elinizle bu şekilde nereyi silmek istediğinizi çizgi çekiyorsunuz. Daha sonra alt tarafta işaretlediğiniz için e, sil var. Silin belirgin olması gerekiyordu. Ama olmadı. Acaba kayıt yaptığım için mi? Şöyle birkaç tane daha. Evet, bakın şimdi sil oldu, beyaz oldu. Tıklıyorum. Bakalım ne kadar silecek.
Continue on West Fairbanks Avenue for three quarters of a mile.
Evet, gördünüz mü, sildi. Bu sildiğimi beğenmediğim için tekrar şurada arabanın önünde kamera vardı. Şuradaki arabayı da silmek istiyorum ve sadece trafik lambalarının kalmasını istiyorum. O yüzden bu şekilde oldukça sildim. Çizgiler çizdim. Bakalım ne kadar silecek. Daha temiz olduğunu görüyorsunuz değil mi? Şurada araba kaldı. Onu da silmek istiyorum. Tekrar. Yeterince sildim herhalde. Çünkü beyaz belirginleşmedi.
In a quarter mile, turn left onto South Orlando Avenue.
Ee, tamam diyorum. Ee, sonra kaydet tıklıyorum ve fotoğrafım kaydedilmiş oluyor. Ee, burada da spot rengi diyor mesela. Rengini ayarlayabilirsiniz. Rengini diyor değiştirmek istersen diyor. Mesela bunlardan kullanabilirsiniz. Buradan silebilirsiniz. Kendi istediğinize göre işlem yapabilirsiniz. Benim için bu kadar yeterli. Evet, orijinal rengine dönmüş durumda.